Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Allah Resulü'nün açık davetinin esnasında müşriklerin bu açık davetten rahatsızlıklarının sonucu olarak Allah Resulü'nün davasını çirkin göstermek için bazı yollara başvurdular. Bunlardan birisi de hac mevsiminin yaklaşması sebebiyle hac mevsimi esnasında gelecek kişilerin Allah Resulü'nün beyanından haberdar oldukları için onun hakkında soracakları sorulara farklı farklı cevap vermemek için Darun Nedve'de toplanıp bir ortak karara varma çabasıdır. Bunların başını da Velid bin İbni Muğire çeker ki bu o zamanki müşriklerin e, en yaşlıları ve en bilge olan kişiydi. Bu e, ey Kureyş topluluğu, bak şimdi hac mevsimi geliyor, dışarıdan insanlar gelecek ve size Muhammed'i soracaklar. Siz ayrı ayrı farklı şeyler söylerseniz bunun tebliği daha fazla kişiye ulaşır, daha fazla Müslümanlar sayısı artar diyerek bir uyarıda bulundu. Bunun üzerine Darun Nedve'deki o müşriklerin önde gelenleri şöyle dediler. Sen bizim büyüğümüzsünüz. E, ilim olarak, tecrübe olarak daha fazla tecrübeye sahipsin. Sen bir şey söyle dedikleri zaman o siz söyleyin ben dinleyeceğim ve onaylayıp onaylamadığımın kararını vereceğim diye söyleyince müşrikler sıralamaya başladılar. Şöyle dediler önce. O bir kahindir dediler. Velid İbni Muğire dedi hayır o bir kahin değildir. Biz kahinleri gördük. Kahinlerin sözlerini işittik, gizli ve fısıldamalarını duyduk. Ama Muhammed'in öyle bir durumu yok.
Söylediklerinin kahinlikle alakası yok. Öyleyse o bir mecnundur diyelim dediler. Biz delilleri de gördük. Delilerin kendi kendine konuşmasını da gördük. Muhammed'de öyle bir özellik yok. Onun söyledikleri her şey akla ve mantığa yatkın şey. Bunu söylesek tutmaz. Bu sefer dediler ki o bir sihirbazdır. Bir sihirbaz deyince Velid İbni Muğire yine dedi. O bir sihirbaz olamaz çünkü biz sihirbazları da gördük. Üflediklerini de gördük, düğümlerini de gördük. Ama bunda öyle bir özellik yok. Söyledikleri sihirbazlıkla alakası yok deyince bu sefer onun için başka başka türlü türlü şeyler söylediler. Velid İbni Muğire dedi ki bunun söyledikleri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin söyledikleri derin şeylerdir. Bunun bizim söylediklerimizde bunu çürütme şansımız yok. Yine en iyisi söylediklerimizden sihirbaz diyelim. Sihirbazlığı da derken işte babayı çocuktan, çocuğu babadan, anneyi çocuğundan ayıran, toplumu ayıran, toplumu ayrıştıran bir kişi olarak bunu addedip sihirbaz olarak addedelim diye, böyle konuşalım diye ortak karara vardılar. Ve Allah Celle Celaluhu bu karar sonrası şu ayeti celileyi indirdi Velid İbni Muğire hakkında. Tek olarak yaratıp kendisine geniş servet ve gözü önünde duran oğullar verdiğim, kendisi için nimetleri önüne serdikçe serdiğim o kişiyi bana bırak. Üstelik o nimetlerimi daha da arttırmamı umuyor. Asla ummasın çünkü o bizim ayetlerimize karşı olabildiğince inatçıdır. Ben onu sarp bir koşuya sardıracağım. Zira o düşündü ve karar verdi. Canı çıkasıca ne biçim ölçtü, biçti. Sonra kaşlarını çattı, suratını astı, en sonunda kibrine yenemeyip sırt çevirdi de bu Kur'an dedi, olsa olsa sihirbazlardan öğrenilip nakledilen bir sihirdir. Bu insan sözünden başka bir şey değildir. Ben onu sakara, cehenneme sokacağım diye Allah Celle Celaluhu ayeti celile indirdi. Neresi? Müddessir suresinin on bir ile yirmi altıncı suresi. Bu ayeti celileler okunduğu zaman çok dikkat çekici hususlar var. Bir olarak ben seni tek yarattım diyor. Yani sen annenin karnında böyle hiçbir e, imkana sahip değilken, hiçbir gücün kuvvetin yokken ben seni yarattım, dünyaya getirdim. Sana oğullar verdim ki bayağı bir oğlu ve serveti, zengin, Mekke'nin en zenginlerinden biriydi ve daha da zenginlik umuyordu. Ama Allah Celle Celaluhu dedi ki ben sana daha fazla zenginlik vermeyeceğim. Ve seni, senin bu yaptığın inatçılığın sebebini de senin gururun ve kibirin olduğunu söylüyor ve şöyle diyor. Canı çıkasıca diyor, ne biçim bir karar verdi. Yani çok e, değişik bir ibare. Canı çıkasıca nasıl böyle bir karar verdi? Buradaki anlattığı mesele şu. Allah Resulü ile oturuyorlar.
Allah Resulü buna tebliğ yapıyor ve Allah Resulü'nün tebliğinden çok etkileniyor. Neredeyse Müslüman olacak. O esnada Kureyş'in diğer ahalileri sana yazıklar olsun, sen ataların dinini terk edip Muhammed'e mi tabi olacaksın deyince bunlar ben Allah'tan korktum diyerek işi kıvırıp gururuna ve kibirine yenildiği için yüz çeviriyor. Halbuki doğru olduğunu, tebliğin Allah'tan geldiğini, Peygamber Efendimizin de Allah'ın Resulü ve elçisi olduğunu bildiği halde bunun tam tersini yaptığı için Allah Resulü Celle Celaluhu hakkında böyle diyor. O ölçüp biçti. Biçtikten sonra da ne biçim karar verdi diyor. Canı çıkasıca diyor. Nasıl da diyor inatçı. Nasıl da yanlışa sürüklüyor. Yanlışa sürükleniyor ve sürüklüyor diye ayeti celilede bize haber veriyor. Aslında müşriklerin birçoğunun, yani Müslüman olmayıp da ölenlerin birçoğunun sebebi budur. Nedir o? Gurura ve kibire kapılması. Menfaatlerinin gideceğinden korkması. Yarın İslam'a girdikleri takdirde şu andaki imtiyazlı haklara sahip olamayacaklarından korktukları için dine girmediler. Diğer kalan kısmı da önde gidenlerine tabi oldukları için, atalarına uydukları için, bilgisiz oldukları için müşrik olarak öldüler. Ama bu önde gidenler dinin aslının ne olduğunu çok net bir şekilde biliyorlardı. Bilmediklerinden değil. Çünkü dine hepten yabancı değildiler. Evet, ellerinde kitapları yoktu. Puta tapıyorlardı ama bir Allah'ın olduğunu biliyorlardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan gelen bir dinin olduğunu da biliyorlardı. Yahudi ve Hristiyanlarla diyalogları vardı. Dinin az buçuk özünü de biliyorlardı. Peygamberin geleceğinden de haberdardılar. Çünkü Yahudiler onları peygamberle tehdit ediyorlardı. Ve özelliklerini de anlatıyorlardı. Öyleyse bunun tek sebebi dünyalık menfaat ve çıkar olmaktan başka bir şey. Bugün de yine baktığımız zaman Müslüman olmayan veya münafıklık yapanların yine aynı sebeple yaptıklarını çok net bir şekilde görüyoruz. Yani hak ve batıl Adem Aleyhisselam'dan beri hiç değişmedi. Bu savaş devam ediyor ve bu savaş esnasında kullanılan argümanlar da üç aşağı beş yukarı hepsi aynı. Sadece biz geçmişimizden örnek almaktan aciz olduğumuz için tedbirler alamıyoruz. Sebebi, hikmeti budur. Bir diğer mesele, Allah Resulü'nün bu tebliğ esnasında, hac mevsiminde bazı kişilerin Müslüman olması var ki bunlarda bazı e, bizler için ibretlikler var. Bunlardan biri de Dimat el-Ezdi radıyallahu anh'ın Müslüman oluşu. Bu e, Şune Ezdi kabilesinden bir kişi olup delileri, yani cinne çarpmışları, delirmişleri okuyarak e, onları e, deliliklerinden veya o e, efsunlarından kurtarmaya çalışan bir kişi. Duyuyor ki Mekke'de Muhammed adında bir peygamber çıkmış sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bunun e, delirdiğini söylüyorlar. Belki diyor faydam dokunur diyor. Ve Mekke'ye geldiğinde Peygamber Efendimiz'i buluyor ve diyor ki ey Muhammed, senin böyle olduğunu söylediler. Ben seni okuyup düzeltebilirim, ne dersin dediğinde Allah Resulü de ona şu şekilde cevap veriyor. Muhakkak ki hamd Allahu Teala mahsustur. Ona hamd eder ve ondan yardım dileriz. Allahu Teala kimi hidayete erdirirse artık o kimseye hiç, için hiçbir saptırıcı yoktur. Kimi de saptırırsa onun için hiçbir hidayet edici yoktur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Onun hiçbir ortağı da yoktur dediğinde Dimat bunu duyduğu zaman Dimat radıyallahu anh bunun bir sihirbaz sözü olmadığını, bir deli sözü olmadığını anlayarak Allah Resulüne kavminin önünde iman ediyor. Kavmi de onunla beraber iman ediyor. Şimdi burada özellikle alınması gereken bazı ibretler var. Nedir bu ibretler? Birincisi, düşünün, kendi şahsımızda düşünelim. Bir kişi bizim yüzümüze karşı gelip dese ki sen delirmişsin, sen kafayı yemişsin, senin aklın gitmiş dese bunu hiçbirimiz kaldıramayız. Karşılığımız çok sert olur. Ama Allah Resulü Allah Celle Celaluhu'nun verdiği o güzel ahlak sebebiyle tebliğ metodundan dolayı ne yaptı? Ona karşı yumuşak davrandı. Yumuşak davranıp karşıdakinin yaptığı kabalığa karşılık ona güzellikle muamelede bulundu. Bu bizim için bir örnektir. Bize karşı gelen, bizi öldürmek için gelene karşı dahi samimiyetle mücadele verirsek belki onun mücadele, bu mücadelenin sonunda Müslüman olmasına sebebiyet verebileceğimizin bir göstergesidir. Nitekim Allah Resulü'nün bu e, e, hareketi Dimat radıyallahu anh'ın Müslüman olmasını önüne aldı. Müslüman olmasına sebep oldu. İşte bu bizler için bir örnektir. Bir diğeri, Dimat radıyallahu anh'ın Müslüman olmasındaki bir diğer önemli ibret, insanların İslam fıtratı üzerine yaratıldığı gerçeğidir. Eğer ki insan bakış açısı yanlı ve taraflı değilse, at gözlüğüyle bakmıyorsa dünyaya, geniş açıyla bakıyorsa, İslam ona ulaştığı an İslam'ı kabul etmesi olağan bir şeydir. Çünkü Allah Celle Celaluhu bu vücudu o şekilde yaratmış, insana o özelliği vermiş, doğru tebliğ duyduğu zaman iman etmesi hiç e, anımsanacak, hiç e, göz ardı edilecek, şaşılacak bir şey değil. Haliyle Dimat radıyallahu anh da Müslüman olmuş. Bu da insanın İslam fıtratı üzere yaratıldığının bir göstergesidir. Bir diğeri, Allah Resulü'nün davasını anlatırken ne kadar kararlı ve azimli olduğunun göstergesidir bu. Niye? Çünkü ona deli diyen birine, toplum üzerinde herkes tarafından dışlanmak için mücadele edildiği halde o yine toplum içerisinde dimdik durarak dinini tebliğ etmek için mücadele etti. Bizler de karşılaşacağımız dünyalık e, kazançları kaybederiz diye eğer ki dinimizi tebliğ etmekten geri durursak o peygamberin ümmeti olmak şerefine nail olamama gibi bir e, sıkıntıyla karşı karşıya kalma ihtimalimiz olabilir. Bizler tedbirimizi alacağız. Tabii ki ırzımızı, namusumuzu, canımızı, malımızı koruyacağız. Ama İslam'ı anlatırken de biraz cesaretli, en azından biraz cesaretli olmamız gerektiğinin güzel bir örneğidir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir diğer mesele, karşılaştığımız sıkıntılı durumlarda, karşılaştığımız kötü durumlarda aceleci olmamak, sabırlı olmak, sebatlı olmak, karşı tarafa karşı acele bir hareketle, acele bir tavırla cevap vermemek. Hani atalarımız söylemiş ya, e, sinirle kalkan, sinirle kalkan zararla oturur diye. İşte bizler bir anda karşılık verirsek karşıdaki insanı kaybederiz. Ama şu olmuştur. Mesela trafikte karşılaşıyoruz, hepimiz de yaşıyoruz. Bir hata yapıyoruz. Karşı taraftaki bize bir ters hareket ediyor. Biz de aynı hareketi ona karşılık verdiğimiz zaman ne oluyor? Kavga dövüşü oluyor. Ama karşı taraftaki sana o tepkiyi verdiğinde sen hatanı anlayarak kardeş kusura bakma deyip şöyle kalbin üzerine elini koyduğun zaman karşıdaki de eyvallah deyip çekip gidiyor. Bu iş bu kadar basittir. Hatanız varsa hatanızı anlayıp karşıdan özür dileyebilmek. Hatanız yoksa bile karşı tarafın sert tavrına karşı yumuşak davranmak peygamberin ahlakıyla ahlaklanmanın göstergesidir. Rabbim hepimize peygamberin ahlakıyla ahlaklanmayı, Peygamber Efendimizin yolundan gidebilmeyi hepimize nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.